Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda size büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Benim değerlendireceğim ve sizlere de paylaşmak istediğim bir fırsat. KCEX borsası arkadaşlar 165 dolar veriyor. Evet, yanlış duymadınız, 165 dolar yaklaşık arkadaşlar 6-7 bin lira gibi bir para kazanabiliyorsunuz. Bu parayı daha sonra yatırım yapıyorsunuz. Bu yatırdığınız parayı daha da büyütebiliyorsunuz. Gelin bakalım bu fırsattan nasıl yararlanabiliriz? Herkes kazanabilir mi? Bunun detayına gelelim. Sizler için kısa bir video hazırladım. Hazırsanız haydi başlayalım.
Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım.
Şimdi KCEX borsasına geldiğimizde bizi böyle bir platform karşılıyor. Ne diyor? En düşük işlem ücretleri ne için? Altcoin vadeli işlemler için arkadaşlar. %0 gördüğünüz gibi sürpriz oran var. Aynı zamanda yeni katılan arkadaşlarımız da 165 dolara kadar vadeli bonus kazanabiliyor. Vadeli bonusları bunun detayına geleceğim. Öncelikle bu video sponsor bir tanıtım videosu arkadaşlar. O nedenle işlemlerinizi yaparken arkadaşlar bunu her zaman aklınızda bulundurun. Ayrıca sesim için de kusura bakmayın arkadaşlar. Yaklaşık 10 gündür hastayım. O nedenle sesim biraz kötü geliyor olabilir. Şimdiden bu konuda arkadaşlar sizlerden özür dilerim. Peki diyeceksiniz vadeli işlemler kripto neden bu kadar fırsat sağlıyor? Şu arkadaşlar çok volatil bir piyasa. Bu kripto, Bitcoin'in başını çektiği tüm kriptolar inanılmaz bir volatil durum içindeler. Arkadaşlar inip çıkıyor ve %10, %20, %30'lar civarında değer kayıpları, kazançları oluyor. Siz de burada ne yapabilirsiniz? Vadeli işlemlerde düşük kaldıraçlarda, yüksek kaldıraçlarda yapabilirsiniz. Ben orada kaldıraça karşı neden peki bunu bu kadar dillendiriyorsunuz? Çünkü arkadaşlar burada işlem yapacağınız para sizin paranız değil. Buradan gelecek vadeli bonusun parası. KCEX borsasına baktığımızda da kendine arkadaşlar CoinMarketCap'e göre 35. sırada yer bulduğunu görebiliriz. 2.3 milyar dolarlık bir işlem hacmi var. Daha çok vadeli işlemler üzerine 860 tane coin var. Bunun detayına da gelip CoinMarketCap'ten inceleyebilirsiniz. Yani öyle light time borsa değil, gerçekten iyi yatırım yapmış. Diğer büyük borsalardan iyi insanları, yönetim kadrosundaki iyi insanları bu borsaya almışlar ve arayüzleri de kullanımı oldukça kolay. Evet, Türkiye'ye özel 165 dolar veriyorlar. En düşük komisyon oranları olduğundan da bahsetmiştik. 165 doları nasıl kazanacağız? Şimdi gelin ona bakalım. Şimdi ilk yapmanız gereken arkadaşlar KCEX borsasından video açıklamasında bıraktığım referans linkinden üye oluyorsunuz. Referans linkinden üye olmazsanız bu 165 doların hepsini kazanabiliyor musunuz? Onu bilmiyorum. Denemek lazım. Ama aşağıdaki referans linkinden üye olabilirsiniz. Siz üye olduğunuzda bende ne oluyor? Ekip benim videom içeriğinin iyi olduğunu ve takipçi kitlemin gerçekten sağlam olduğunu görüyor. Böylece bana da yardım etmiş oluyorsunuz. Burada yapmanız gereken birkaç tane basit adım var. İşte hesap oluşturmak, KYC yapmak, daha sonra hesap bilgilerinizi tamamlıyorsunuz, telefon bağlıyorsunuz. Mesela burada eğitimleri tamamlayarak, işte mesela eğitimleri tamamlayarak 20 dolarlık bir şey kazanıyorsunuz. Hiç para bile yatırmanıza gerek yok. Daha sonra 200 dolarlık para yatırırsanız 10 dolar kazanıyorsunuz gibi gibi birçok şey var. İşte X hesabınızı ya da Twitter hesabınızı bağlıyorsunuz. Oradaki bağlantıyı paylaşıyorsunuz gibi birçok şey var arkadaşlar. Bunların hepsini tamamladığınızda 24 saat içinde bonuslarınız kontrol ediliyor. Mesela bir hesap oluşturunu yaptım. 24 saat içinde inceleme olduğunu görüyorsunuz ilk kısımda. Yani buradaki yapmanız gereken şeyler oldukça kolay. Yani bunu özetlemek gerekirse KCEX borsası düşük komisyon, yüksek kazanç sağlıyor. 165 dolarlık bonus olduğunu da bahsedelim.
Kripto dünyasının en düşük komisyon oranları işlem yapmak ister misiniz diye sizlere soruyor borsa. Aynı zamanda orada yüksek miktarda vadeli bonus da veriyor. Peki KCEX borsasını öne çıkaran özellikleri hızlıca özetlersek piyasadaki en düşük komisyon oranlarından bahsetmiştik. Vadeli bonus 165 dolar. Kayıt olup görevleri yapıp hızlıca bonusu alabiliyorsunuz. Hızlı ve güvenli işlemler, yüksek likidite sağlığından bahsetmiş. Ücretsiz kripto çekimi, bu önemli. Arkadaşlar komisyona veda demiş. Yani kripto çekerken artık para ödemeyin. Birçok borsa hala kripto çekimlerine para alıyor. 0,5 dolar, 1 dolar, 2 dolar neyse. KCEX'te kripto çekimlerinde böyle bir ücret, komisyon yok. Aynı zamanda kolay kullanım. Nasıl kolay kullanım? İşte diğer borsalarda bildiğimiz gibi arayüzü benzer. Ondan kullanım kısmında bir sıkıntı yok. Sonunda arkadaşlar bu havadan gelen ödülü neden almayalım ki? Daha sonra bu ödülü denediğinizde, işte yatırım yaptığınızda kazanırsanız diyelim ki 165 dolarınız oldu 500 dolar. Bu aradaki farkı çekim yapabiliyorsunuz hesabınıza. Yani o para orada kalmıyor. 165 dolar bonus olduğu için onu çekemiyorsunuz. Ama 175 dolarla kazandığınız miktarın hepsini tıkır tıkır çekiyorsunuz arkadaşlar. O nedenle aşağıdaki linkten kayıt olun. KYC doğrulamasını yapın. Bir miktar kripto yatırın, küçük işlemler yapın. Bonus hesabınıza yüklendiğinizde de bedava işlem açmaya, kazanç elde etmeye başlayabilirsiniz. Bu fırsat arkadaşlar sınırlı bir süre için geçerli. O nedenle elinizi çabuk tutun. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse eşinize, dostunuza, bu videodan, bu kampanyada yararlanacağını düşündüğünüz insanlara videoyu paylaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.